Bakara suresinde bu kitap muttakiler için hidayet kaynağıdır buyuruluyor. Bu ayette neden kafirler, fasıklar, zalimler için hidayet kaynağı değil de muttakiler için hidayet kaynağıdır deniyor? Halbuki muttakiler iman etmiş insanlar değil midir? Muttaki sakınan demek. İttika eden, Allah'tan sakınan, haramdan sakınan, Allah'a karşı gelmekten korkan. Bir insanda Allah'a karşı gelmekten korku olmalı. Böyle bir korkusu varsa bu insan Kur'an'dan istifade eder. Ona hidayet olur Kur'an. Önce Allah'tan korkacak. Ya Allah'a karşı gelirsem halim nice olur? Böyle bir korkusu olacak. Yanlışa düşmekten korkacak. Muttaki sınıfına girecek. Ondan sonra Kur'an'dan istifade etmeye başlar. Orada denilmek isteniliyor ki, muttaki değilse, eğer Allah'tan korkmuyorsa, haramlara düşmekten korkmuyorsa, böyle bir insan Kur'an'dan istifade etmez ve Kur'an böyleleri için hidayet olmaz. Çünkü korkmuyor adam. Umursamıyor bir şeyi. Yani demek ki imana ulaşmanın ilk şartı korkmak ve doğru yolu aramak. Ya yanlış yolda gidiyorsam deyip korkması ve doğru yolu araması. Bunlara böyle bir noktaya gelecek ki insan önce, ondan sonra kendisine sunulan hak üzerinde düşünecek, taşınacak ve karar verecek. Ama böyle bir ihtiyaç duymuyorsa, Allah'tan korkmuyorsa, sakınmıyorsa, böyle bir insan neden Kur'an dikkatli okusun, neden düşünsün, üzerinde taakkul ve tefakkuh yapsın? Akletsin, aklını kullansın ve düşünsün. Neden? <clears throat> Adam zaten sakınmıyor ki. Sakınmayan insan neden kafa yorsun ki? Ve o zaman Allah ona işte hidayet nasip etmez. O halde hidayetin ilk şartı insanın korkması, sakınması. Yanlış yolda gitmekten sakınması, Allah'a ya Allah'a isyan ediyorsam ya yanlış yoldaysam diye düşünmesi. Ha şimdi bu insan zaten iman etmiş değil midir? Hayır. İman etmemiş de olabilir. Sakınan bir insandır. Hakkı arayan bir insandır. Bu insan bu haliyle muttakidir. Ama hakiki muttaki tabii ki Müslüman olduktan sonra. Yani önce böyle bir insansa hakikate karşı temayül gösterir ve hakikati okuduğu zaman anlar, kalbine girer ve sonra iman eder. İman ettikten sonra daha da çok sakınır.
Yani her sakınan insan Müslüman olmayabilir. Mesela diyelim ki iki tane kafir var. Birisi serseri, bir şey düşünmez, kafa yormaz. Tek düşündüğü şehvetleri, arzuları, istekleri. Ama öbürü doğruyu arayan bir insan. Düşünüyor. Geceleri uykusu kaçıyor icabında. Acaba yanlış yolda mıyım? Araştırma yapıyor. Bu insan bu haliyle sakınıyor, korkuyor. Bu gerçek muttaki sayılmaz ama Müslüman olmak için bu bir basamaktır. Bu ittika, sakınma onu araştırmaya sevk edecektir. Sonra imana ulaşacaktır. Ondan sonra gerçek muttaki sınıfına girecektir. Daha da fazla araştırma yapacaktır.